Ben kendi hislerime inanayım. Şimdi kırmızı çıkacak. Bak yine mor çıktı ya. Olmadı. Şimdi sarı çıkacak. Benim hislerime ben... Yani hep hiç bilmedim la. O da yeşil çıktı. Bir sefere beyaz. Siyah çıkacak. Ana, hiçbirini bilmedim ya. <laughs> Ayıp ya. <laughs> Evet kuzularım, bak Nazlım'ı yıkadım, kuruttum. Çok güzel oldu bak. Hadi. <laughs> Kaçalım. Eşek. Ne yazmam koparık. <laughs> Ha. Yatağın orada yat. Kızlar yatar hanım hanım orada.